Evet YouTube. Spider-Man kaldığı yerden devam ediyor. Map'i biraz talan ettik. Chat'i kafamın üstüne koydum. Tam şurada bir yerde. Chat'ten dediler abi biz YouTube'da niye gözükmüyoruz? Haklı sayılmazlar dedim ben de. Oraya koydum. Siz de konuşulanları takip edersiniz. Deneyelim. Beğenmezseniz yorumlarda belirtirsiniz. Bir yan görevimiz var. Hemen bir yan görevimize bakalım. Neymiş bu yan görevimiz?
I need a minute!
Geldim reis.
Look, I know you've been hacking into our crime system towers.
Wasn't me. I mean, what towers?
I don't mind.
Ne kulesi?
In fact, I need your help. I think someone's jamming the system, and they must be using multiple jammers to cover the full frequency range.
Evet. Eylülcüm selam vermiş. Tacım selam vermiş. Hepsi YouTube'u koca koca öpüyor.
Could you take a look?
<laughs> Chat'te YouTube eğer görünmesini istiyorsanız YouTube'da biraz aktif
If you help, I promise I won't tell anyone you're hacking us.
I prefer to call it sharing, but sure.
kullanırsak sevinirim. Yorum yapın. Abi şöyle yapsan daha iyi olur deyin.
The jammers emit a signal I can detect.
Görevlere
Just need to swing through the financial district and hunt for a signal.
çözüm odaklı yaklaşalım beraber. Ki YouTube'da sizi görüp canlı yayınlara gelsin. Değil mi YouTube?
Found a signal. Just need to follow it.
Mıçk mıçk. <laughs> Yayın duyurularını hepiniz yapın. Bazı arkadaşlara bildirim gitmiyormuş çünkü.
I'll check the taller rooftops in the district.
Tamam. Tapta bir şey var dedi. Gidelim bakalım. Bugün
Fisk's men. This is my shock face.
I got Spider-Man! Hey! Doing that?
hoppa!
This is gonna hurt. Keep him on the ground or we don't stand a chance.
Ver onu bana. Kendi adamını vurma oğlum. Hoppa! Şimdi Tacım, Eylülcüm, bu hareket size gelsin.
Whoa, you guys see that?
İzleyin.
He's getting weak.
Kalkma lan yerden.
He webbed me!
Bam! Ku!
Gotta take out the jamming device.
Evet YouTube Romun'dan bir hatırlatma. Abone olup beğenmeyi unutmayalım. YouTube gelişiyor. Geliştikçe.
That jammer's still messing up police communications.
Cemil nerede lan? Ha burada. An an diye ötüyor bak. Hadi lan.
Shoddy workmanship.
Nasıldı? Mükemmel değil mi? Devam.
I just took out a jamming device. That do anything?
No, but like I said, there's probably a bunch of them.
Bugün Eylül'ün istediği kostümü giyeceğim.
Makes sense. I'll track him down.
Eylül'e kostümleri göstereceğim. Ne beğeniyorsa onu giyeceğiz.
I wonder if Fisk's men had anything to do with the system going down in the first place.
Şu görevi yapalım. Geldim. Selamünaleyküm.
Huh? He had a jamming party and didn't invite me.
Bak artistlik yapma. Artistlik yapma. Hop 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 hop. Hop hop. Hoppa. Hoppa.
I gotta stop it!
Hop hoppa. Hop örümcek adam. Hop örümcek. Hop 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 hop. Oy. Bak bak ne geliyor. Tut bakayım. Hop bir takla daha. Sen kimsin lan? Nereden bakıyorsun? He dur geleceğim, bekleyin.
He webbed me!
Bak sana ne yapacağım şimdi. Diğer eleman nerede? Hop hop hop. Hop hop hop. Hop kafana. Şunu almam lazım şuradan. Bunu aldırmadan önce şunları almam gerekiyor o zaman. Hop. Sizi görseydim başta gelirdim. Hop. Oy iyi koydu ha. Lan. Sen bir toz ol kral.
Just need to get rid of the jammer.
Tamamdır. Bu jammer da gitti.
Sometimes breaking stuff is the answer. <laughs> And it's fun, too.
Başka. Bulalım. Abi görmesin şey artık.
Spider-Man, it's working. I'm starting to get a weak signal.
Ne göreyim lan?
It's garbled, but I picked up something about Fisk and outfits.
Fisk was the kingpin of crime, but he didn't deal in knockoff fashion.
Bro oyun oynuyorum ya. Öyle
The sooner the system is fixed, the sooner we know what they're planning.
olmuyor yani, hem oraya odaklanayım hem oraya odaklanayım. Bekleyin bakacağım. YouTube'dayız.
Only one jammer left.
Spider-Man, Spider-Man. Spider-Man. 3 kere yazıyorum abi. Her an kaçabilirim. Parmağım sızlıyor. Şaşırmadım Taç. <laughs> Hadi git git.
Found you.
He's here!
Dayak nedir, niye atılır biliyor musun? Bak bu.
Seeing what we're up to. Got him! Get him! Get down here! Start praying!
Yanında da bunu niye vuruyorsun lan? Ha? Eşşoğlu eşek.
Bad day!
Ya şunu atmayın diyorum ya. Kaç kere dedim şunu atmayın diye ya. Nerede?
Hop hop hop.
Now I just need...
Yok ol. Tacım uzan uzan.
Okay, that's the last of them. The system should be back online.
Sen ne yapıyorsun ki? Tamam. Şu an online olduk. Okey.
Spider-Man, the crime system's working again.
Great. Any more info on Fisk's men or those outfits?
Great.
No, but the system's reporting unauthorized activity down by the docks. I'm sending coordinates now.
I'll check it out.
Bakıyorum kral. Bakmaya gidiyorum.
Gotta get to the docks before they escape.
Limana gideriz. Of, hava ne kadar karardı ya. Farkında mısınız? Uuu, Spiderman, Spiderman. Uuu. Onlar aşağı gitmiyor Roman. Bizim ağa takılıp duvara yapışıyorlar. Oyunda öldürme diye bir şey olmadığından dolayı. Yani öldürme yok.
Secure until the boss.
Geldim. Sağ. Oy silahlara gel.
Guns.
Bana bunu Valorant'ta verecekler, tek atarım.
Enough firepower for a small army. Whatever they're planning to do with those, it's nothing good. Gotta find out what those guns are for.
Şimdi. Benim bir tane yeni ağım vardı. Tuzaklı ağ. Şimdi şöyle yapsak.
Someone's in.
Sleep it off.
This is always
Şşş. Sesini çıkarma, sesini çıkarma, sesini çıkarma. Başka. Burada bir adam var. Uuu, Spiderman, Spiderman.
Someone's in for a bad day.
Uuu. Şimdi.
You really think this plan can work? After how much these IDs cost, you better.
Şöyle bir şey yapacağım.
Oh, come on. Spider-Man's here. Dano, that you? What's the matter?
Yok yok. Ben buradayım, ben buradayım.
Com check Echo 1. No response from Echo 1. Check on his position.
Yukarı nasıl çıkılıyor lan?
Yeah, I'll scope it out.
<laughs> Çetin çiçekleri nerede? Eylülcü bilmem. Organize et. Bul. Şu an oyundayım.
False alarm. Oh, no. Must have been the spider. Dano, that you?
Yo yo burada değilim ben.
Copy. Heading over there.
Why so shy?
<laughs>
Johnny, that's checking now.
Sweet dreams.
Şşş, tatlı rüyalar.
Anything moves, I'm shooting.
Temiz iş.
Now maybe I can figure out what's going on.
Temiz iş. Chat bilmiyorum niye aktif değil Roman. 2 gündür böyle. Pek kimse gelmiyor şu ara.
Guns, prison guard uniforms, and spoofed ID cards. They were planning to bust Fisk out of the raft.
Haydi. Bu ne oğlum?
Sorry to spoil your prison break, guys.
We'll take you alive or dead. Fisk doesn't care. Spread out! Oh no!
Şimdi şöyle bir şey.
Eat that!
Öncelikle oy, bunu yemesek iyiydi.
You don't mess with the Kingpin and live. Hey, what the? I'm in the ass kicking mood.
Atmayın lan şunu. Gelirler gelirler, daha erken saat. Dert etmeyin.
The hell was that? Another gadget?
Size elektroşokumla.
Whoop his ass!
Ne haber? Kolaydı.
<laughs> 大丈夫でしょ。だ っ て君、弱いもん。
Looks like New York's finest have it from here.
Everything's clear on my end, too.
Kolaydı.
Thanks for restoring the system, Spider-Man. I won't tell anyone you're piggybacking on it, but if you get caught, you're on your own.
I have no idea what you're talking about. Now, if you'll excuse me, I have to delete my selfies from the crime system servers.
<laughs> Selfie'leri silmem lazım diye. Evet YouTube, bu da böyle bir yan görevdi. Şimdi burayı tamamladık. Buralara tamam. Şu kuşu da alalım. Bir kuşa gidelim. Kuşta bir tane kalmıştı herhalde. Kuşta yapalım. İyi Diamond 10 numara reklamını yaparız. Daha sıkıldım şehrin bölgesinden gidiyorum. Eylül burada mı Eylül? Eylül kostüm seçelim. Arka plandan ses geliyor. Dışarıdan belki bir anons geçmişler de olur. Ben duymadım.
Bring your children into the room, friends, because I'm delivering a lesson impressionable youngsters need to hear.
Ya sıkıntı yok Diamond'cık ya. Alıştık artık.
My guest today is a man who learned the hard way that dressing up like Spider-Man isn't cool.
Drop oldu şu an.
Go ahead, sir.
Well, I wanted to fight crime and help people, and I'm a big Spider-Man fan, so I put on a costume like his and tried to do what he does.
İş önemli. İşini kur. Destek veririz sana. Seçelim hadi Eylül'cüm gel.
Boy, was that a mistake.
I almost got killed. Lucky the real Spider-Man saved me.
Şimdi bana
Let me stop you right there because I think the salient point has been made. Emulate Spider-Man in any way, and you will
burada seçelim. Hadi YouTube. Eylül'e kostüm seçtirelim. Yeni kostüm de gelmiş. Aa, bu ne? Açarız. Şu an challenge şey tokenimiz yok. Evet Eylül'cüm. Sendeyiz. Şöyle bir siyah sarı modelimiz var. Biraz daha sıkıyor ama olsun. <laughs> Böyle bir modelimiz var. Böyle var. Böyle negatif modeller var. Böyle böyle kaba saba modellerimiz var. Böyle sivitli var. Böyle siyah değişik Alman usulü. Normali var. Yırtığı var. Klasiği var. Şöyle altın sarılı metali var. Yıldırımı var. Şöyle daha çok insani olan var. Bunu da açamadık. Nasıl bir şey bilmiyoruz. Filmden var. Kese kağıtlı var. Beyaz var. Geliştirilmiş kostüm var. Sanırım şey bu. Böyle var. Böyle simsiyah var. Böyleli var. Şöyleli var. Böyleli var. Bir de böyleli var. Evet. Beyaz uzaylı gibi. Eylül seçecek. Siyah sarı güzelmiş. Şu mu? Bunu mu istiyorsun? Şu özelliğini de seçelim. Bir tane de özel güç ekleyelim buna. Klon. Klonu verelim. Bu sanırım Eylül beğendi. Skill'lerden ne var? Bu neydi? Bunu açacaktım evet. Buna da 3 istiyor. Ha, bu skill'ler güzel. En iyisi bu gibi.
die. Don't do it, kids.
Bence hepsi güzel. Hepsinin kendi havası var.
And that's another one of Uncle Jonah's life lessons.
Hadi gidelim kuşu yakalayalım. Biraz bunu Eylül'ün isteğiyle oynayalım.
Jared, trademark that.
Hepinizi seçtireceğim. Hepinizi seçtireceğim.
Kuş bu tarafta. Kuşa gidelim. Güvercin uçuverdi. Kanadını kırıverdi. YouTube her şeyi yüzde yüz demeye çalışıyoruz da. Hop. Oha.
Howard's pigeon. Come on. He's a fast one.
Ya ne kadar yüksekten uçan bir kuşsun ya. Spiderman, Spiderman. Hop gel buraya.
Peki NT diyebilir miyiz?
12'de 12.
Spider-Man, I can't believe it.
Nur Spiderman, Spiderman.
Family's reunited.
Bu arada YouTube'da gözüküyorsun, haberin olsun.
No sweat, Howard. These birds are lucky to have you.
Chat'i YouTube'a verdim.
I try. Sandra was always better with them. They're her birds, really.
Well, now that she's gone, they're yours.
Feels like a part of her lives on that way, you know?
Evet reis, kuşlarını buldum, bana bir şeyler ver ya.
Anytime you want to stop by and see the family, <laughs> feel free. Darren says he misses you. Thanks again, Spider-Man.
Gelirim canım. Ne demek? Neredeydi bu eleman? Bu eleman neredeydi bilmiyorum. Bu eleman neredeydi hatırlamıyorum. Şunu yapalım mı? Biraz. Bu da temizlenmiş olsun. Hem token kasarız. Zor olacak ama. Mücocum hoş geldin. Nerelerdesin ya? Chat geliyor yavaş yavaş. Chat geliyor yavaş yavaş. Oo, Nur'dan 10 abonelik hediye. Nur kesene bereket. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Umarım chat'i takip edenlere gelmiştir diyeyim. Ne diyeyim? <laughs> Şansınız varsa size de uğramıştır diye düşünüyorum. Evet YouTube, Nur'dan 10 abonelik hediye. Şov. Şov yapıyor resmen. Şov. Şov. Resmen şov. O zaman onun altına gidip adam dövelim. Hadi. Bu arada kedi kadını bulacağım. Onun görevlerini yaptım. Bir yere ayrılmayın.
Control, what's the situation in Longacre?
Kedi kadını.
Outpost is under siege by demons.
Aha.
So are you guys terrorists or criminals?
Bam!
I can't keep it straight.
Tokat. Bu Nur için. Hop. Hoppa. Bom. Kime şekil yapıyorsunuz lan? Ver onu bana. Bom. Selamünaleyküm. Hop bu da. Bu da Nur için. Bugün killer Nur için.
I know I did your job for you, but no need to pay me.
Daha sert vur daha. Oo neler yapacağım şimdi. Dur şimdi bekle sen.
Action is my reward.
Kolaydı. Bayağı güçlenmişiz bu arada. Aha.
该这样。
Aha.
谁在那儿？
Hi! We can fight, or, hear me out, we can barbecue.
Hop bak bu arkadaşın. Tut seversin. Yerden kalkma. Yerden kalkma. Yerden kalkma kral.
Ooh, getting brisk out here.
Hoppa.
And without further ado...
<laughs>
MJ, I'm at location number 2.
Hop.
Can you believe these demons wear their masks just for walking around?
Bunu size gösterememiştim YouTube.
Must make for confusing staff meetings.
Şimdi göstereceğim.
I'll try to figure out their operation while you throw a wrench into it.
Gel bakayım sen şöyle.
我担心老大压力太大，但是还是要常智慧。
Hop.
当然，在他给我们 力量时，我们也给他力量。
Ağıma düştün. Vallahi Elis gibiyiz ha.
他 的能力可以限度吗？都不是，他的力量更大了。怎么会可能 做到？
Sen şöyle gelirsin kral.
就是这样。我劝你别一直问老板力量的问题，亲身体验到的。
Sizi bir dağıtalım oradan. Gel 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 gel.
老板
Hoppa.
会没了他，我只要知道这点就行了。那我们是不是应该更努力干掉他，好一雪前耻？杀他是最后一步，在这之前，他 现在是又是鸽子。
Bakın bakalım ne varmış orada. Bak bakalım ne varmış. Hop arkadaşın yok. <laughs>
杀动我？我发誓，我真的。
Sen de gel.
快点，好像有人击掌。
Başka.
大哥还需要我。
Ufak droplar yiyorum. Sen güven.
他怎么说？
Aa adam spam oldu.
蜘蛛侠，他让人的小费。
Oy kafama yedim. Zor olacak, zor olacak.
他怎么做到的？
Nur'dan 5 abonelik daha geldi. Nur şunu sırtamaydın Nur kombatın ortasında.
Oh, hey! You must be the JV team!
Oy. Dur vurma abi vurma. Sen ne yapıyorsun lan orada?
Time for a shift change, huh?
Show!
Good.
Show!
These other guys? Not impressing me.
Peter, that place is supposed to be a bespoke furniture manufacturer.
From what I can see, it's more like illegal weapons. And this might come as a shock, but I don't think they're really bespoke.
The hipster assassins are going to be so disappointed.
Kafana vururum.
It's not that I'm not glad to see more of you. It's...
Kafama vurdu.
Oh, no, wait! It is that I'm not glad to see more of you!
<laughs> Bam bam. Fuck it out of here. Holy. Bak ne var burada.
More demons. I don't suppose we can settle this with some fruit pies.
Bak klon. Ne yapıyor kral? Holograma mı vuruyorsun? Bam. Çiçek gibi. Evet. Bunu da tamamladık.
MJ, call the police. I've got the place secured.
<laughs> Siz like bota laf atmayın lan.
Nice job. Anytime we can get guns off the street, it's a win.
Güzel. İki jeton temiz.
Oo Samoş'cum hoş geldin. Aleykümselam, aleykümselam. Evet. Bizim görevler listesi vardı. Nerede o? Kuşçu adam. Kuşçu adama gidemedik. Kuşçu adamın yerini bilen var mı ya kuşçu adamın? Hatırlamıyorsunuz değil mi? Evet. Nar 50 abonelik hediye etmiş olmuş. Toplamda moderatörden bir uyarı geldi. Liderliği almış. Liderliği almış. Liderliği almış. Evet. YouTube. Hazırsak bir sonraki bölüm Kedi Kadın'a gidiyoruz. Ama şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.